Bu ülkede bütün halklar ve inançlar sorununun demokratik bir zeminde çözülmesi için mücadelemizi sürdürüyoruz. Bizler demokratik cumhuriyeti ikinci yüzyılda kurmak üzere sözümüzü vermiş, yolumuza buradan devam ediyoruz. Demokratik cumhuriyette Kürdü ikinci insan görmek yoktur. Alevi'yi dışlamak yoktur. Ana dilde eğitim hakkı vardır ve herkes kendini özgürce bu ülkede ifade edebilir. Bizler böyle özgür yarınları hep beraber kurabiliriz değerli arkadaşlar. Bizler, bizler çok söyledik. Orta Doğu coğrafyası Türkiye kana doydu. Yerin altında, yerin altında çok sayıda canımız var. Ama biz, ama bizler yaşam hakkını savunmaktan bir an bile vazgeçmedik. Kürt anaları çocukları, çocuklarının cenazeleri kargo kutularla gönderildiği halde barış demekten vazgeçmedi. Ve sevgili yazarın dediği gibi dağlar, taşlar savaşa ve çatışmaya doydu artık. Biz insanlık barışı kuracağız, barışı tesis edeceğiz. Bunun için çalışacağız, bunun için mücadele edeceğiz. Yolumuz açık olsun. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.
Spas ji bo hevseroka DEMê. Çepikekî germ, çepikekî coş ji wê re. Arkadaşlar, tertip komitesinin belirlediği sloganlar dışında slogan atmıyoruz arkadaşlar. Sembolê hêja, karê çepkê.
We, kanê, kanê tilîlî we, coşa we, kena we. Arkadaşlar, tertip komitesinin belirlediği sloganlar dışında slogan atmıyoruz. Gelê me yên hêja, gelê Stenbolê, wekî hûn jî dizanin di vê meşa azadiyê de Navenda Çanda Mezopotamya jî aktîf cî girt. Em silavên xwe yê germ ji wan re dişînin. Hezar silav ji Navenda Çanda Mezopotamya re. Kanê Tilîlî Stenbol, kanê, ka deng nayê.
Rizgariya bajarane, wa em hatin dem bihare, mefrajî ciwanane.
Di heman demên de niha em ê hunermendên Navenda Çanda Mezopotamyayê Arhat dawetê ser dikê dikin. Tilîliyekî bi coş, çepikekî bi xurt ji Arhat re. Kanê çepik!
Siyah. Kaç çepki evano? Sebebra. Lüviye tamlı kuban gule, Düçi pasınul Filistin'e. Lüviye tamlı kuban gule, Düçi pasınul Filistin'e. Emma girin alevin u peten, hem dirukıntım Kurdistan'e. Emma girin alevin u peten, hem dirukıntım Kurdistan'e. Her bir şey.
Bi keviran em diçin sertangan, bi daran êriş dikin panziran. Bi keviran em diçin sertangan, bi daran êriş dikin panziran. Şerwan bûne bombeyê zindî, diteqin Kurdistan cîhanê. Şerwan bûne bombeyê zindî, diteqin Kurdistan cîhanê. Saat hoş. Ji tariye ve derin roniye ve azatı ve kele kupaye. Ji tariye ve derin roniye ve azatı ve ke Angolaye. Nişana Vietnam vayelidine, agire diroki bölündü be. Nişana Vietnam vayelidine, agire diroki bölündü be. Saat hoş. Ala bölündü beli zindanan, Büneynu kanlı kolun divaran. Ala bölündü beli zindanan, Büneynu kanlı kolun divaran. Bir kuyna xwe diroke nexşandın, ji bo serxwebûna hemû insan. Bi xwîna xwe dîrokê nexşandin, ji bo serxwebûna hemû insan. Cümiyet li Kuban gulê, diçî Fasîl û li Filistînê. Cümiyet li Kuban gulê, diçî Fasîl û li Filistînê. Em nagirin alevên û petin, em dîrokin li Kurdistanê. Em nagirin alevên û petin, em dîrokin li Kurdistanê. Her bijî, gelek spas, gelek spas. Merhaba vano, belê berê her tiştî, el ser navê nava çanda Mezopotamya û hemiya dil û can silav dikim. Bi xêr hatin. Bijî berxwedana Meşa Azadiyê, bijî berxwedana Greva birçîbûnê, bijî ji we re merheba, her bijî. Heval em tevera bijî, katiliye, kapêçiye, tevera. Saat baş.
Gazalek dina gulan meşiya Carek min zübiri cigerim heliya Akıl serin çu çok emine jiyan Aklı gızali kıskantını diye Akıl serim şu çok emine jiyan Aklı gazali kıskantını diye. Beşe gazali şu hal cezayı من تحس كربو خيف خطايا درد وكلنت تبارا من مايه بجغ زالي چه جفايه درد وكلنت تبارا من مايه بجغ زالي.
yaşamlarını tecrit etmektir. Bugün gençlerimiz, bugün gençlerimiz eğer göç yollarını tutuyorsa, bugün gençlerimiz bu ülkede geçinemiyorsa, bugün gençlerimiz bir arada bir arkadaşıyla yan yana gelip bir sosyal ve kültürel ortam yeterince paylaşamıyorsa, bilelim ki gençlerimiz özgür değil, onlar da tecrit altındadır. Bugün fabrikalarda işçiler, bugün fabrikalarda işçiler evlerine bir sıcak ekmek götürecek parayı bile bulamıyorsa, yedi yirmi dört çalışıp açlıkla karşı karşıya kalıyorsa ve eğer sendikası, sendikasıyla birlikte bir grev yapamıyorsa, grev hakkı engellenmişse, bilelim ki işçi kardeşlerimiz de tecrit altındadır. Ve bilelim ki değerli arkadaşlar, tecriti kaldırmak sadece Kürt halkının sorunu değildir. Türkiye'deki bütün halkların sorunudur. İşçilerin, emekçilerin sorunudur. Kadınların, gençlerin sorunudur. Ve buradan, bu meydandan Türkiye'deki bütün halklara, Türkiye'de bütün ezilen ve sömürülenlere çağrımızı yineliyoruz. Gelin tecrit sistemini hep beraber ortadan kaldıralım. Değerli halklarımız, bakın, tecrit demek hukuksuzluk demektir. Tecrit demek hukuksuzluğun en karanlık dehlizlerini yaşamak demektir. Tecrit demek Kürt sorunundaki çözümsüzlüğün adıdır. Bu çözümsüzlüğün devam etmesine izin verecek miyiz değerli arkadaşlar? Değerli arkadaşlar bakın, bu sözlerimiz bir yandan bu meydanda toplanmış olan halklarımıza ama bir yandan Ankara'da sarayda bu ülkeyi yönetenlere. kırk yıldır devam eden Kürt sorununda ölümler çözüm oldu mu? Olmadı. Çatışmalar çözüm oldu mu? Olmadı. Kürtçe dilini yasaklamak çözüm oldu mu? Olmadı. Kayyum rejimiyle Kürtçe tabelaları indirmek, Kürt sokaklarının, caddelerinin ismi Kürtçe olduğu için onların da tabelasını indirmek bir çözüm müydü? Elbette ki hayır. İmralı tecridi bir çözüm mü? Hayır. Çünkü bu kitle, burada bulunan insanlar bugün İmralı tecridinin ortadan kalkması için buradalar ve hep bir ağızdan alkışlarımız ve zılgıtlarımız tecritin ortadan kalkması için olsun.
Değerli halklarımız bakın, ülkemizin ve coğrafyamızın tamamıdır sorunu Kürt sorunu. Kürt sorunu etnik bir sorundur. Kimlik sorunudur. Statü sorunudur. Orta Doğu'nun ve dört parça Kürdistan'ın sorunudur. Biz çağrılarımızı çok yaptık. Gelin Türkiye'de Kürt sorununu barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözelim. Suriye'ye de, Irak'a da, İran'a da bir model teşkil edelim. Gelin Kürt sorununu bu ülkede barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözelim. Halkların birliğini sağlayalım. Ama ne gezer? Bakın, Türkiye halkları ve sizler hep beraber mazlum Filistin halkı için hepimiz gözyaşı döktük. Bugün İsrail'in Filistin yurttaşlarına, halkına yaşattıkları hepimizin içini derinden yaralamıştır. Bugün Mescid-i Aksa'ya yapılan saldırılar, bugün, bugün Filistin topraklarına yapılan saldırı ve insansızlaştırma politikasını, aynısını bu rejim Afrin'de Kürt halkına yapmıştır. Ve biz bütün Türkiye halklarına, bütün Türkiye halklarına buradan sesleniyoruz. Marmara'daki kardeşlerim, İç Anadolu'daki kardeşlerim, Karadeniz'deki kardeşlerim, Türk kardeşlerim, Arap, Ermeni, Laz, Çerkez kardeşlerim, bizler nasıl Filistin halkı için hep beraber üzüldük, hep beraber barış çağrıları yaptıysak, Kürt halkı için de bunu yapmalıyız. Bir arada yaşıyoruz Kürt halkıyla, beraber yaşıyoruz Kürt halkıyla. Türkiye'de milyonlarca Kürt yurttaşımız var. Bu sorun çözülmeden Filistin sorununun çözülmesini talep etmek samimi bir talep değildir, gerçekçi ve inandırıcı bir talep değildir. Bakın bugün Türkiye Kürt sorununu çözebilmiş bir ülke olsaydı, Filistin'le ilgili yaptığı çağrıların pekala karşılığını çok daha güçlü alırdı. Biz buradan bir kez daha sesimiz ne kadar gür çıkarsa çıksın, hep birlikte barış diyelim, barış diyelim, barış diyelim.
Bakın Erdoğan, Erdoğan dünkü Sakarya konuşmasında şöyle bir söz söylüyor. Barış için savaşa hazır olmalıyız diyor. Bunun için de İHA'ların ve SİHA'ların yapımına ve şimdi yeni uçaklar Kaan uçağı yapıyorlarmış, silah sanayisine yatırım yapıyorlar. Ve hemen ardından aynı konuşmasında şunu söylüyor. Ukrayna ve Filistin için adil bir barışın kaybedeni olmaz. Biz burada Esenyurt'ta, bu meydanda binlerce insanla birlikte Erdoğan'a söylüyoruz. Ukrayna ve Filistin için dediğin o sözü tamamen senin dediğin gibi sana söylüyoruz. Kürt sorunu için adil bir barışın kaybedeni olmaz ey Erdoğan, olmaz, olmaz. Değerli halklarımız, Türkiye, Türkiye yetmiş iki milletten ve inançtan insana ev sahipliği yapan bir ülke. Ev sahipliği yapan bir coğrafya. Anadolu ve Mezopotamya topraklarında her halk kendi rengiyle, kendi diliyle, kendi inancıyla rengarenk bir cennet bahçesi oluşturmuş. Biz halklar arasında bir sorun yoktur. İktidarlar, egemenler, halklar arasına nifak tohumları sokmaya çalışanlara bir kez daha diyoruz ki biz halklar olarak Halklar Köprüsü'nü hep beraber kuracağız. Karadeniz'den Kürdistan'a, Ege'den İç Anadolu'ya, Akdeniz'e, Çukurova'ya. Bizler ülkemizi bir cennet bahçesine, bir barış bahçesine hep beraber çevirecek miyiz değerli arkadaşlar? Ve diyorlar ki somut olarak ne olabilir? Bakın Sayın Öcalan'ın uzun süre tecrit altında kalması ve uzun tutukluluk süresi uluslararası hukuka göre, uluslararası hukuka göre bir umut hakkını doğurmuştur. İmralı cezaevi kapatılmalıdır. Tecrit sistemi yaşamın her alanında son bulmalıdır. Eşit ve ortak bir yaşamı bizler hep beraber kurabiliriz, kuracağız da. Toplumsal sorunların reçetesi diyalogla mümkündür. Demokrasiyle mümkündür. Özgür siyasetle mümkündür. İnsan hakları evrensel değerlerini yaşama geçirmekle mümkündür. Ve bizler bütün bu somut taleplerimizin Kürt sorunu başta olmak üzere bu ülkede bütün halklar ve inançlar sorununun demokratik bir zeminde çözülmesi için mücadelemizi sürdürüyoruz. Bizler demokratik cumhuriyeti ikinci yüzyılda kurmak üzere sözümüzü vermiş, yolumuza buradan devam ediyoruz. Demokratik Cumhuriyet'te Kürt'ü ikinci insan görmek yoktur. Alevi'yi dışlamak yoktur. Ana dilde eğitim hakkı vardır ve herkes kendini özgürce bu ülkede ifade edebilir. Bizler böyle özgür yarınları hep beraber kurabiliriz değerli arkadaşlar. Bizler, bizler çok söyledik. Orta Doğu coğrafyası Türkiye kana doydu. Yerin altında, yerin altında çok sayıda canımız var. Ama biz, ama bizler yaşam hakkını savunmaktan bir an bile vazgeçmedik. Kürt anaları çocukları, çocuklarının cenazeleri kargo kutularla gönderildiği halde barış demekten vazgeçmedi. Ve sevgili yazarın dediği gibi dağlar, taşlar savaşa ve çatışmaya doydu artık. Biz insanlık barışı kuracağız, barışı tesis edeceğiz. Bunun için çalışacağız, bunun için mücadele edeceğiz. Yolumuz açık olsun. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.
Spas ji bo Hevseroka Demê. Çepikekî germ, çepikekî coş ji wê re. Arkadaşlar, tertip komitesinin belirlediği sloganlar dışında slogan atmıyoruz arkadaşlar.
Bir alakası var. Doğrudan bir alakası var. Çünkü e, Sayın Bakan'ın döneminde iki bin yirmi bir yılında ÇED olumlu raporu verildi. ÇED olumlu raporu verilmesi demek o faaliyetin, o e, madenin e, işte faaliyetini sürdürmesi ve kapasitesini arttırması için gerekli onayın alınması demek. Zaten başvuru da o yöndeydi. Yani e, saha genişletilmesi ve kapasite artışı için.